Merhaba, size bir sürprizim var. Asel Elif bugün ne yaptı? Ballerina cappuccino oldu. Elif kostümün var ya, çok güzel olmuş ya. İnanamıyorum, mükemmel gözüküyor. Çok tatlı olmuşsun. Bize her bir tane bir şey yapsana. E, ballerina cappuccino dansı yapsana. Evet, başlatıyor. Bir, iki, üç şimdi. Çok güzel biliyor musun? Çok yakışmış üstüne ha.
Betondansam daha
Kolyen de çok güzel bu arada. Kolyene bakabilir miyim? Kolyen, arkadaşlar kolyesine bakın.
Bunu Tung Tung Sahur balerina cappuccino hediye ettim.
Gerçekten mi? Sence tatlı olmuş musun peki? Tatlı gözüküyor musun sence?
Çok tatlı gözüküyorum.
Evet, bence de çok tatlı gözüküyorsun.
Eminim ki, eminim ki siz de tatlısınızdır arkadaşlar.
Bak burada kedi Rıfkı uyuyor burada arkadaşlar. Kadir de uyuyor burada. Elif de giymiş kostümünü, balerina cappuccino kostümünü. Ne yapıyorsun peki bugün?
Bugün baleye gittiğim için, baleden gelince çok baleyi istediğim için ve çok sevdiğim için ledleri açtım, bale gibi yaptım burayı ve böyle kendime dans ettim.
Kendi kendine dans ediyorsun yani. O ellerindeki ne? El- elindekilere bakabilir miyiz bir?
Ha baba, ben sana bunu demeyi unuttum. Ben bunların hiçbirini bakmıyorum ve bilmiyorum.
Tamam.
Sadece evet, oyun oynayacağım.
Oyun mu oynayacağız şimdi seninle? Hadi oynayalım o zaman.
Tamam, ben buraya atayım mı? Yok, şöyle.
Tamam, orada ayakta dur o zaman şimdi. Tamam. Tamam, şey yapıyoruz. Göstereceksin bana.
Baba bu ne?
Tamam, ben sana anlatacağım değil mi şimdi?
Anlatacağım.
Tamam, ben sana şimdi bunları anlatıyorum o zaman. Sen de bunların benim anlattıklarımın ne olduğunu tahmin etmeye çalışıyorsun. Görmüyorsun, tamam mı? Hadi başlayalım. Şimdi e, Elif şey ya. E, sen bana bir şey sorarsın. Ben de sana e, onay veririm ya hani. Onay.
Okey.
Okey, evet doğru. Alkış. Diğeri. E, hani bunu çocuklar böyle şiş- <laughs> diye şişirirler, böyle oynarlar yani, havaya atarlar böyle.
Top.
Değil. E, renkli renkli de olur hani akşamları parklarda falan, güzel yerlerde, hani Antalya'ya gittiğimizde vardı ya hani Antalya'da sahilde renkli renkli şişirmişlerdi böyle.
Balon.
Balon doğru. Başka?
Şu ikisini alayım.
Tamam. Öndekini çek.
Bir dakika. Şunu da oradakileri gördüğüm bildiğim için.
Şimdi anlatıyorum şimdi çocuklar. Anlatıyorum. Ee, mesela ben bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Annem bana kızdı. Ee, hemen böyle benim suratım düştü. Ne? Böyle. Hmm.
Hmm.
Evet. Doğru. Alkış. Alkış. Alkış.